Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Luna yine bir şeyler deniyor. 2.0 gibi bir şey çıkardılar ve artık işte Terra Classic var. UST'nin de yeni bir versiyonu çıkacak. Bunlar da bütün borsalardan işte bir bir destek tweetleri geldi. Peki nedir bu Luna 2.0? Bize bundan ne şekilde faydalanabileceğiz? Kimler faydalanabilecek? Kaç x yapar? Uçar mı? Gider mi? Birazcık bunlardan bahsedelim. Çünkü YouTube'a baktım, hani ben de merak ettiğim için açtım ama çok öyle güzel bir kaynak yok. Aslında güzel bir kaynak yok diye de çok eleştiremeyeceğim. Çünkü adamlar da birazcık ucu açık yapmışlar bunu. Klasik Luna olayı. Öncelikle Luna'ya güvenilir mi bu saatten sonra? Evet. Luna bu olayları kendilerine atak olarak değerlendirmişler. Saldırı olarak değerlendirmişler. Kısmen haklı olsalar da sonrasında Luna'nın sabıkasının da çok kötü olduğunu söylemekte ben çekinmiyorum açıkçası. Gördüğünüz gibi işte Luna ne şekilde listeleyecek? Bakın LUNC artık, yani Luna yok. LUNC, Luna Classic gibi bir şey var. Terra Classic var. UST de sabit coin yerine de artık işte UST Classic var. Eskilerinin yerine bunlar gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün büyük borsalar bu airdrop'u destekleyecekler. Neden airdrop arkadaşlar? Çünkü eğer elinizde önceden bütün bu olaylardan önce Luna varsa bir miktar bu airdrop'tan Luna Terra Classic'ten alacaksınız ya da UST varsa bu UST Classic'ten alacaksınız. Ya da siz bu atak olduktan sonra işte satın aldınız 5 dolardan, 10 dolardan, 0,1 dolardan, 0.01 dolardan aldınız. Bunlardan da size bir miktar bu airdrop'tan hak kazanmış olacaksınız. Ancak videoları izlediğim kadarıyla birazcık yanlış anlaşılmalar olmuş. Burada işte abi benim elimde işte 10 milyon tane Luna vardı. İşte tamamen atıyorum. İşte 1 milyon tane Luna vardı. O %10'u kadar işte 100 bin adet bana bu Luna Classic verilecek mi? Kaç para edecek gibi bir durum olmayacak. Onu zaten açıklayacağım videonun ilerisinde. Bütün borsalar destekledi. FTX bir arada işte Luna Classic ile ilgili de 2.0'ı destekleyeceğiyle ilgili tweet attı. Sildi, tekrar bir tweet attı. Onu da söyleyeyim, hani bu FTX silince açıkçası birazcık ben bir tedirgin olmuştum ama o sonrasında bir bir bütün borsalar listeleyeceklerini açıkladılar. Bu airdrop'u destekleyeceklerini açıkladılar. Hatta mesela KuCoin'e gelelim. KuCoin yarın listeliyor. Yani yarın açıkça söyleyeyim şu Luna Classic'te bir kıyamet kopacak. Yani muhteşem bir talep olacağını düşünüyorum. Tamamen kendi düşüncem, yatırım tavsiyesi değildir. Onu söyleyeyim.
Ve benim baktığım kadarıyla da arkadaşlar şimdi şöyle, bu ard arda listelemeler evet büyük kazançlar doğurabiliyor. Yarın göreceksiniz işte %100 yaptım, %250 yaptım, bunlar göreceksiniz. Ama arkasında çok büyük mağdurlar da bırakacaktır. Yani bu ard arda listelemeler muhakkak ki arkasında büyük mağdurlar da bırakacaktır. Lütfen dikkat edin. Açgözlülük yapmayın. Bu olaya girerken öyle sizi üzecek miktarlarda girmeyin. Ve benim gördüğüm kadarıyla ilk listelemeye Bitrue borsası yapacak. Benim burada bir hesabım yok. Buna hesap açacak vaktim de yok. Ben bu işe çok bulaşmak istemiyorum açıkça söyleyeyim. Ama yani işi gücü olan Bitrue hesabından açarsa ilk buradan alıp bir kar edebilir gibi geliyor bana. O konulara çok değinmeyelim. Şimdi hocam ben de sizin gibi düşünüyorum. Bu olaya çok girişmeyeceğim. Ama işte elimdeki Luna var. Ben işte aldım. İşte 1000 dolarlık vardı. Pul oldu. 0.2 dolarlık var. Bana ne kadar gelecek derseniz arkadaşlar, bu yeni Luna Classic ve USD Classic'ten arkadaşlar %100'ünün %30'unu yine Community Pool'a ayırmışlar. Bu pre-attack dedikleri şey bu ilk düşüşün, saldırının USD'nin 1 dolardan düştüğü anı söylüyorlar. Ondan önce elinde Luna olanları için %35'ini ayırmışlar. Bu şu demek değil. Benim 100 tane Luna'm vardı artık 35 tane verecek değil. Toplam paranın %35'ini o an Luna tutanlara vereceklerini söylüyorlar. Orada da işte birkaç kural da var. Aslında ben size şu linki atayım. Yani bakın. Şunu da söylemem lazım. Buradaki bir çeviri yapılacak sonuçta. Yani Luna'lar artık Terra Classic olacak. Maalesef hala Luna'ların market cap hacminin de çok büyük olduğunu söylemem lazım. Hani hala muhteşem bir Luna var. Yani Luna Classic, Terra Classic büyük hacimli bir coin olacak. Onu da söyleyeyim. Yani o yüzden de belki de bu uçup kaçmaları bir şekilde bu sınırlayabilir. Mesela örnek vermek gerekirse ne diyelim? Siz bütün bu olaylardan sonra 0.01 dolara Luna aldığınızı düşünelim sizi. 0.01 dolara yani post ataktan sonra Luna aldınız. Bunun %10'u size ayrılacak. Ama bu ayrılan anında size verilmeyecek. Mesela post atak Luna dedik. Ne olacak? Size bu mesela uyduruyorum, sizin 100 tane Terra Classic alma hakkınız oldu diyelim. Bu 100 tanenin arkadaşlar size ilk 30'u verilecek. Sonraki 70'i ise 6 ay sonra 2 yıl boyunca dağıtılmaya başlanacak ki Luna'nın sabıkasından dolayı ben bunu öyle çok da seri bir şekilde bu laflarda duracaklarını düşünmüyorum. Yani şu linki ben kesinlikle videonun altına atayım. Buradan siz hangi kategoriye giriyorsanız Bakarsınız mesela Pre-Atak'tan önce USD tutanlar büyük mağdurlardı. 500K ve üstü cover-ups olanlar oldursa %26.7'si ne alacaklarmış. Yine aynı muhabbet var. %30'unu direkt veriyorlar. %70'ini 6 aydan sonra 2 yıl boyunca verecekler. İşte burada pre-atak için de falan filan yapmış. İşte eğer 10K'dan küçük varsa %10'u, 10K'dan büyükse peki 10K'dan büyükse daha başka bir 10K'dan büyük ve 1 milyon Luna arasındaysa bir yıldan bir yıl tutacaklar, hiçbir şey vermiyorlar. Sonra 2 yıl boyunca verecekler gibi bir şey var. Yani yapmışlar bir şeyler. Karışık bir şey. Bu linki atarım sizlere. Arkadaşlar durumlar böyle gerçekten karışık. Elinde Luna olanlara sabır diliyorum. Ben bu işe de çok girmeyeceğim diye söyleyeyim. Bir de şundan birazcık bahsedeceğim. Kendim bir fırsat gördüğüm için bunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar FTX TR'de bu kesinlikle işbirliği bir yayın değildir. Yeni bir kripto para yayınlandığında FTX TR'nin komisyon indirimli kayıt linkini koyacağım arkadaşlar. Zaten komisyonları en düşük, açık ara farklı en düşük borsa. Ve bunlar yeni bir coin yayınladıklarını, bunu GST'de de yaptılar, CO'da da yaptılar. İşte bunlar dışında AVAX'ta da yaptılar. Step'te de yaptılar. Step Finance bu bir Move to Earn projesi değil. Trade edenler arkadaşlar, yani al sat yapıyorsunuz. Step'in Step ödülü neymiş işte STR'ye al sat yapıyorsunuz. Pardon, Step USD'de al sat yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu al satın sonucunda eğer ilk yüze girerseniz size ödüller veriyor. Bakın 500 TL, ilk 50'ye girerseniz 1000 TL veriyor. Ve bu trade'leri yaparken bu kesinlikle önemli. Gün başında başlarsanız fiyat düştüğü için zarar edebilirsiniz ve buradaki ödüller sizin zararınızı karşılamayabilir eğer büyük yatırımcı değilseniz. Ama küçük yatırımcıysanız özellikle şu saatlerde arkadaşlar trade yapınca çok bir zarar görmüyorsunuz. Çünkü Step'in hacmi zaten bu büyük bir bölümünü FTX.TR kapsamış oluyor bu saatlerde. Bu saatlerde trade yaparak mesela dün sadece 2000 dolar al sat yapan biri, yani uyduruyorum 1000 dolarlık 1500 dolarlık Step'i aldı sattı, bitti, bu kadar yaptı. Ya da 500 dolarlığı 6 kere aldı satan biri 500 TL kazandı. Ben de mesela saat işte 11.30'dan sonra girdim, 6-7 kere al sat yaptım, 1000 TL aldım. Üye olup yarın bunu deneyebilirsiniz. Burada bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de FTX.TR sonuçları açıklıyor. Oraya bakın, mesela çok yüksek bir hacim varsa buradan faydalanamayabilirsiniz ve daha önce trade yapmadıysanız bu işe hiç bulaşmayın. Bu son videonun son 2 dakikası sizin için değil. Onu da söyleyeyim.
Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım video hoşunuza gider. Videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız, beni Twitter'dan da takip ederseniz işte bu yarın Terra ile ilgili ne olacak ne bitecek sizlere bunları açıklamaya çalışırım arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi geceler diliyorum. Eğer bu videoyu yeni izliyorsanız. Görüşmek üzere.